Şimdi de Bilhikem Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doçent Doktor Yunus Kaplan hocamızı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli hocam, değerli hocalarım, kıymetli katılımcılar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Öncelikle e, Filistin meselesini hepimiz biliyoruz. E, bu sebeple e, çok iyi bir e, konuşma yapamayacağımı belirtmek isterim. Üzgün olduğumu, hüzünlü olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Her zaman ve her yerde bunu dile getirmek istiyorum. E, ikinci olarak da bizler e, Bilhikem ailesi olarak e, sizleri burada ağırlamaktan onur duyuyoruz. E, çok memnunuz, hoş sefa geldiniz. Kıymetli Sait Hocama özellikle teşekkür etmek istiyorum. Kıymetli hocalarıma, arkadaşlarıma, e, yönetim kurulundaki, sekreteryattaki arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, istifadeli bir program olmasını diliyorum. E, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.